Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Puo oynayacağız. Yani şuradaki korkunç Puo'dan bahsediyorum. Şu an oraya zoom atmışımdır. Şuradaki gördüğünüz gibi faremin orada bir tane canavar gibi bir şey var. Neyse, bugün Puo oynayacağız. Yani size dediğim böyle kedilere beslediğimiz oyunlar oluyor. Böyle yemek veririz, uyuturuz falan. Onlara benziyor. Öyle bir oyunu var. Mobil oyunu. Biz onun korkunç halini oynayacağız. Hemen start diyelim, başlayalım. Evet. Hızlıca başladık arkadaşlar. Oğlum bu kasma ne oğlum böyle? Düzeltelim şu kasmayı. Bu neyden kaynaklanıyordur? Şundan kaynaklanabilir mi? Bakalım. Tamam, ondan kaynaklanıyormuş. Evet, başladık şimdi. Hızlıca şuradan. Evet, tipi böyle bir şey. Yani biliyorum, tatlı bir şey yani. Çok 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 tatlı bir şey. Evet, şimdi ne istiyormuş? Yemek istiyormuş. O zaman hemen onu yemek yedirmeye götürelim. Bugün 3 tane son var arkadaşlar oyunda. Bugün biz bir tane bu dış, yani bu dışkı ya, biz onun dışkı sonunu yapacağız. Yani dışkı sonunu yapıyoruz. Onun haricinde oyunda hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Evet, başladık. Hemen şöyle yemeğimizi yedirelim. Şöyle. Ya, yanlış yere atıyorum ya. Oynaması zor arkadaşlar. Bir de şey olunca, laptoplu olunca sıkıntılı oluyor. Şöyle. Şurada bir tavuğumuz var. Tavuğumuzu da alalım. Bunu da verelim. Ya adama vereceğiz. Kapı dolabı ya. Buradaki eti alabilir miyim? Alabilir miyim? Aldım. Ye bunu da. Tamam. Çok güzel. Hemen yürüyerek banyoya gidelim. Çünkü şey olmuş. Yıkanmak istiyor. Şöyle. Hemen banyomuzu yapalım arkadaşlar. Şuradan. Ya ben niye kayıyorum? Sabunu al. Ya sabun al şu sabunu. Heh. Al şuradan. Heh. Tamam, şimdi bunu sabunlayalım güzelce. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Şurada görüyorsunuz. Şuralarda bir yerlerde şurada. Onun şey yapacağız. Onlardan toplayacağız. 9 tane falan. Ondan sonra biz sona ulaşmış olacağız. Şöyle iyice köpükleyelim. Burada dursun. Tamam, hemen şöyle yıkayalım şimdi Puo'yu. Bu kadar yeter mi be? Tamam, yetti valla. Şimdi hemen şuradan Puo'yu alalım. Şuraya bırakalım Puo'yu. Şuradan hemen hızlıca şunu ilacını alalım. İlacını verelim. Şimdi ne oynamak istiyormuş? Top oynamak istiyor. Topu hemen götürdük onu. Gel lan. Al lan top. Tamam, topu. Top nerede lan? Top işte burada. Ver lan topu. Hı. Al.
Lan top nereye gidiyor? Lan top gel buraya. Hı. Ya. Oyun buga girdi mi? Ha yok, girmemiş, tamam. Şöyle alalım topumuzu. Al bakalım. <laughs> Oğlum ne mal bir şeysin sen de be. Evet arkadaşlar, şimdi uykusu geldi. Uykuya götürüyoruz onu. Şöyle. Şuraya bırakalım. Ya mal mısın sen? Neden durmuyorsun? Ya otur şuraya. Heh. Biz de uyuyacağız. Hemen uyuyalım. Evet, ilk günümüz bitti. Bu arada arkadaşlar ben sesleri duymuyorum. Sesleri duyan sizsiniz. Siz sesleri duyuyorsunuz şu an. Ben duymuyorum ses mes. Tamam. Şimdi Pu'yu... Lan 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 ne oluyor? Lan oyunu buga soktuk oğlum. Kendi kendine yürüyor karakter. Ha. Şimdi şuradan hemen Pu'yu alalım. Oğlum bu büyüdü mü lan? Buna ne olmuş? Büyümüş bu biraz sanki. Ne yapacağım şimdi? Yine bu ses. Ne yapacağız şimdi? Bakın birazcık şey toplayacağız. Şunlardan toplayalım. Şurada bir tane var. Ondan sonra şurada bir tane var. Videodan izlemiştim. Ondan sonra şurada bir tane var. Başka nerede vardı? Bir tane de şurada var. Okey. Bir tane de şurada var. Sonraki şeyler, dışkılar. Sonra bulacağız onları. Oyun takıldı ya. Neden öyle oldu? Şu an size ses geliyor da. Bu kapıya tıklayacağız herhalde. Tıkladım. Evet, kapıya tıklamamız gerekiyormuş. Siz şu an sağır oldunuz değil mi? Dindon sesinden. Allah, bu nasıl geldi lan buraya? Dur bakalım. Otur. Yemeğimiz çok yok ama ha. Oğlum ağzı açık kaldı lan şu şeyin. Pu'nun. Şuradan alabilir miyim onu? Aldım. Al sana. Oğlum bu sefer diğerinin ağzı açık kaldı. Sana hamburger. Bu sefer bunun ağzı açık kaldı. Al sana bu. Sana da bu. Bitti yemek ha. Üstte mi var? Üstte varmış, tamam. Şöyle verdik ona da. Sen bayağı açsın herhalde, evet. Şimdi ne diyor yukarıda? Bunun adı Pulina, bunun adı Pu'muş. Pulina'yı besle. Yukarıda yazdığına göre. Besledikten sonra da onun oyun alanına koy ve alışverişe git diyor. Tamam. Şöyle Pu'yu alalım, hemen götürelim odalarına. Oyun odasına al. Götürdüm bir tanesini. Takıldım ya buraya.
Lan. Gel bakayım Pulina. Bunun adı Pulina'ymış. Bunun arkadaşı. Evet, yanında yazıyor. Markete git ve alışveriş yap diyor. Hemen gidelim. Gittik şimdi. Aha geldik. Muz aldık arkadaşlar. Niye bunu alamıyorum? Pulina'yı bul yazıyor şeyde solda. Pulina. Pulina nerede? Dur bakayım sen orada. Pulina, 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 Pulina. Bak Allah! Yine geldi bu. Uyutmuyorum lan seni. Not var burada. Ne yazıyor? Baba. Evden ayrılıyorum. Sakın beni arama. Görüşürüz. Pulina. Pulina böyle bir şey yapmaz oğlum. Pulina bunun arkadaşı değil mi? Hiç bilmiyorum ama sadece seni uyutmak istiyorum. Şöyle uyu sen. Hı. Şöyle ay ışığı açtım yanlışlıkla. Uyu. Tamam, biz de uyuduk. Uyuyalım bakalım. Uyuduk şimdi. Kalk. Kalktık. Tamam. Yok oldu ya bu. Nereye gitti bu? Işığı. Orada. Ne yapıyorsun sen orada? Ne? Bir şey düşmüş yere. Oğlum bu tip ne? Oğlum bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Sen kal burada. Görüşürüz. Ne diyor? Yukarıda burayı kontrol et diyor. Açalım bakalım. Oo, bak. Tehlikeli işler. Kanman var burada. Bak. Ben gitmeyeceğim oraya ya. Ya ben gitmeyeyim ha. Kanka gitmesem olur mu? Gitmesem olur mu? Olmaz mı? Tamam gidiyorum. Ama gelme arkamdan sakın ha. Hadi bismillah. Gittik vallahi. Bakalım ne olacak. Oğlum yapmış lan.
Selamun aleyküm.
Yedi bize. Yedi bize. Pulina yap. Aa bacaklarımız kesti. Bacağımızı kesti oğlum. Lan bacağımızı kesti bacaklarımız. Oğlum Pulina'yı hapsetmiş. Aha. Dışkı. Gel lan buraya dışkı. Beni bire götür. Oyun alanına ne oğlum? Oğlum buraya ne olmuş? Tipe bak oğlum, ne tipsin sen? Çekmeceler açılıyor mu? Akü var bir tane. Aa akü. Akü buldum lan. Şimdi beni kaça götür biliyor musun? Beni 3'e götür.
Herhalde şuradaki arabayı tamir edeceğiz. Bakın o şuradaki. Kapat. Şunu atalım. Şimdi banyoya gideceğiz izlediğime göre. Şöyle gidelim bakalım banyoya. Şimdi bu bizi şey yapıyor. Bacaklarımızı kesti ya, artık o bize bakmaya çalışıyor. Tekerlek var şurada. Oha, dibime gir istersen. Şimdi yine oyun alanına 3'e gidiyoruz. Götür lan beni eşek. Şimdi tekeri bırak. Şimdi bunu oyalayarak şöyle, oha tek sıfır. Hadi git sen, hadi hadi. Aa, topumu getirir misin? Tamir ediyoruz şimdi. Bunu tamir edeceğiz. Ettik. Şimdi beni hemen şeye götür. Yok, ben istemiyorum. Ben uyumak istiyorum ben. Ben uyumak istiyorum. Beni uyumaya götür kanka. Kim? Bismillah. Neyse neyse. Oğlum kan yapmışlar yatağa da. Tamam sen gidebilirsin kanka ya. Hı. Ara, ara, ara. Şeyi ara. Şurada espri yapıyor arkadaşlar. 9'u da 9'a eklesen şey olur diyor. Ambulans olur diyor. Aa, biz oyun alanına gideceğiz. 3, ben hemen 3'e götür. Çabuk çabuk koş koş koş. Evet, topu ver bari topu. Topu ver. Hadi bak, o pizzacı geldi. G G oy oy. Ha, gitti pizzacıya şimdi. Biz de şimdi bu arabayla kaçacağız. Ha, geri zekalı. Topumu geri getir. Şurada yazıyor ki oğlum adamı götürdü lan. Tamam bin arabaya. Of, arabam Dacia. Seviyorum çift kanal Dacia. Nasıl gidiyoruz sağ sol falan filan. Dönmüyor araba. Arabam dönmüyor. Bip bip. Tamam şuradan hemen basıyoruz. Bas bas bas. Şimdi bak buradan gidecekmişiz. Bak buradan gideceğiz. Evet arkadaşlar, kameramı şuraya çektim. Daha rahat gözükür diye. Hemen şöyle birazcık şöyle gideceğiz. Basacağız şöyle biraz. Vın diye basacağız. Şuralarda bir yerlerde bir dışkı daha olması gerek ama. Yok herhalde ya. Yani şurada bir dışkı daha olması gerek. Aha. Vallahi elliyordum bir şeye. Bir daha aha. Vallahi aldık. 7'ye 9 diyor. Hala var diyor. Nasıl olacak o iş? Ben nerede bıraktım? Başka yok ya. Yok mu başka? Nerede var ki başka? Ya bütün araba düz git ya. Bu nasıl bir arabadır abi? Araba. Bak neye takılıyorum ben?
Düz git oğlum. Bu araba yamuk gidiyor. Hı. Düz git ya. Tamam. Düz gidiyor. Tamam. Düz gitmiyor ki. Nerede düz gidiyor? Şu arabayı bir düz sürsek. Heh, tamam ya. Çıkarttık buradan. Şimdi başka bir yer. Aa, şurada var bak. Şurada da bir dışkı var. Şuradan içeri. Hı. Aldık. 8'e 9. Sonucu. Az kalsın oyun bug'a giriyordu. Çok felaket gidiyorduk biz. Bas. Şimdi buradan çıkacağız arkadaşlar. Şöyle. Çık. Tamam, şimdi geldi. Bismillah. Üstüme attı arabayı. Çok iyi. Lan lan lan, kalk kalk. Bip bip bip, vın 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 vın. Şuku. Al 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 artık, al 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 sana al. Aldı tamam. Aha, bitirdik tamam. Boklar. Evet. Bitirdik oyunu arkadaşlar. Puo oyununu bitirdik. Hı. Aha, bir şey izletiyor bize. Niye ekran pembe oğlum? Oğlum bokla sevgili miymişiz biz? Oğlum bize bok getirdi lan. Nasıl tip ya? Arkadaşlar biz bokla sevgiliymişiz eskiden herhalde. <gasps> Oğlum kızıyor bize. Yanında bir şeyler yazıyor bu. Evet, bitirdik arkadaşlar. Çok iyiyiz. Param nerede lan benim? Evet, bu kadardı arkadaşlar videomuz. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşürüz. O zaman bay bay.